Selamlar gençler. Nasılsınız? Ben iyiyim. <clears throat> Bugün birazcık daha iyiyim. Sesim bağırmaya çalışacağım. Bağırabildiğim kadar. Bugünkü videoda da biraz sesim kötü çıkmış. Ama olsun. Sıkıntı yok. Eldivenleri giymeyi unuttum. Unutunca. Şu adam ne değişik araba kullanıyor ya. Vallahi çok değişik kullanıyor. Motor gaz mı yemiyor? Bana mı öyle geliyor? Bu çocuk ne yapmış lan motora? Kanka döneceksen sinyal. Sinyali boş bir şekilde yapmadılar ha. Allah Allah. Vallahi. Sinyal diye bir şey var. Gençler. Şu an 204 abone olduk. İnşallah 300 abone, 300 abone, 400 abone derken 1000 aboneyi rahatlıkla ulaşırız. 1000 aboneden sonra zaten hedef 10.000. Kışın bile video çekiyoruz hasta hasta. O yüzden bir beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bugün öyle gezeceğiz her zamanki gibi. Yani Maraş yapabilecek bir şey yok da bunlar nasıl park etmiş lan? Valla kafa vuracağım bir tane aynalarına. Mol mudur nedir ya? Yol sanki kendilerin elim buz gibi ya. Vallahi çok donuyor. Bunlar geçelim. Otobüsler uğraşmıyor. İnşallah sesim net anlaşılıyordur var ya. Şuradan bir selam vereyim. Oo, yok. Yok. İyi soğuk. Acayip soğuk hem de. Ellerim üşüdü. Keşke eldivenimi unutmasaydım. Yani unuttum halde gidip şey yapsaydım en azından. Alsaydım. Bakalım.
Selamünaleyküm. Nerede çalışıyorsun?
Eczane.
<laughs> Hava bayağı soğuk ya. Ellerim üşüdü. Üstüne yapıyorum. Öyle geziyoruz. Alo. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir küçük küçük belki olması gerekiyor. Şimdi biraz turlayacağız. Belki Expo'ya kadar gideriz. Belki ileriden döneriz ama bilmiyorum, bakarız. Duruma bağlı. Buradan bilmiyorum. O sıra SR 450 almayı gönder. <laughs> Birazcık hızlanalım. Hadi arkadaşlar, direksiyonunda neler bekliyorsunuz? Yapacağım da yorumlar kapalı. Yorumlar kapalı olması gerekiyor çünkü. En azından siz düşünün ne istediğinizi. <laughs> Polis abi gözlük var burada. Ya keşke R25'i satmasaydım diyorum da. Yatak sardıktan sonra çok masraf çıkartıyor tekrardan. Ve tekrar sarmak. O yüzden yatak sararsa kelle motor almak daha mantıklı, hem de ucuz. O yönden iyi. Bir de ama tek sıkıntı ne bok çıkacağını onunla bilmiyorsun. Onun ne bok çıkacağını bilmiyorsun, o yüzden sıkıntı ondan dolayı. Ama bir daha yani yatak sarma sıkıntısı falan yoksa, kazalı olup geldiyse, kasa sağlamsa motor kelle yapılır yani, yatak sarmaz. Ya sarsa bile çok uzun zaman sonra sarar. Sağa geçiyoruz ve sola geçelim. Buradan gelen var mı yok. Neyse bak. Öyle devam ki. Oo, yerler ıslak gibi, yavaş yap. Hulusi çok güzel ıslak. Ne var bilmiyorum da. Arkasında insanlar.
Güzel duruyor. Ensar'ın şu an 675'te bir tane şeyi var. Onunki de güzel. Ensar var ya, kaliteli motor yaptı. Motor bile işi gibi, içi de güzel olsa, sağlam olsa, yedek parçası falan olsa yani bence alınır bir mal. Çinlilere göre. Niye Çinliler alınmaz ama. İleride şuradan dönerim büyük ihtimal. Çünkü çok ileri gitmek istemiyorum. Bak aslında Japon'un da bazen kroniği var. Mesela R25'in yağ pompası kroniği var. Adamlar ne diyor? 30 bin kilometreden sonra 30 bin 20 bin kilometreden sonra yağ pompasını değiştir diyor. O da kronik. Kronik olmasa değiştir demem. Aslında metal yapsa orayı hiçbir şey olmaz. Plastik parça yapsalar kırılıyor. Metal olsa mis gibi. Gerek yok yani. Tabii Japonlar bir tane daha benden daha iyidir ama ben hatta yatak sarmasın diye benim motoru bir daha bir metal yapacaktım. İki parçayı da alıp metalini yapacaktım, metal koyacaktım. Ustam dedi ki yapsam bile koymam ben bunu dedi, kusura bakma dedi. Çalışmaz falan dedi de bence çalışırdı yani, niye çalışmasın ki? Her sistem aynı. Plastik olan yerlere metal koyacağım yataktan şeyde, yağ pompasının olduğu yere. Yani çalışırdı bence. O yüzden bence saçma ya. Abi o kadar para veriyoruz. Mesela şu an tam R25 o kadar 30 bin kilometreden sonra ama şu an R25 300 bin TL sıfıra ekstra bir şey almazsan vermiyorlar. Ne anladım ben bu işten? Zaten ekonomi kötü. Mesela A7 almayı düşünüyorum. Aradım adamı, adam ekstra almak zorunda diyor. Yani sen böyle yaparsan ben senden niye alayım yani? Ya ikinci el alırım. Ya gider Çin'e başvururum yani. İlla senden alacağım diye bir şey yok.
Çünkü ya ben ne halimdeyim. Ya R7 alacağım ya da şey alacağım. 450 SR alacağım. İkisinden ben getirme. Eyvallah. İkisinden birini alacağım. Mart'tan sonra da yani ya Mart'ta ya da Mart'tan sonra da kuryelik yaparak videolar çekeceğim. Çünkü Nisan'dan sonra zaten yağmurlar bitiyor Maraş'ta. Çok nadir yağıyor. Yağdığında da anasını ağlatıyor ama çok nadir yağdığı için sıkıntı olmuyor. Okulum da var ama en azından 5 saat yapsam yeter bana. Seneye için yani bir planım var, belki olur. Kimseye söylemeyeceğim. Belki de olmaz. O yüzden sıkıntı yani. Kadına gidiyorum bu arada. Kadın da korktu. Korktu aslında korna çalar lan. Motor kesiciye girince ben korktu zannettim herhalde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir telefon konuşması yapmak zorunda kaldım. Telefon çalınca. Gözüm ağrıdı ya. Sağdan giremiyor lan. Ben ölmüyorum. Sağdan geçmek sıkıntılı ama gene de geçin. Sağdan geçmeyin asla. Çünkü sağdan ne yapacakları belli olmuyor. <clears throat> Böyle ben bir kez arabanın altında kaldım hatırlıyorum. Yani arabanın altında kaldım. Öyle söyleyeyim. Adam sinyal vermemişti. Sinyal vermedi halde döndü. Sonra sola dönüyormuş gibi yaptı. Şurada da dönme yeri var, burada da. Sonra bir şöyle yaptı. Sonra geniş almaya başladı. Şeye girdi bir anda. Ne sinyal vermeye başladı. Hiçbir şey. Altına girdim. Adam bana iyi misin demek yerine gitti sinyal açtı. Bir fotoğraf çekti. Ben bu adama gel de sövmem. Yani ülkemiz o kadar şey ki yani orada kamera olduğu halde yani vatandaşlar vardı. Adam dedi benim hatam değil dedi. Sizin hatanız dedi. Ben sinyalimi açmışım dedi. Biz oradayken yani ben oradayken hastaneye kaldırılmadan önce Adam beni yanıma gelenler adamlar sinyal vermedi. Sonradan açtım diyerek şey yaptı da sonra dayım para vermeyi düşündü. Para verdi adama. Yani ben olsam vermezdim. O ne yapıyor lan? Sola bakarak, vallahi sağa bakarak yola çıkıyor. Kafa yok ya. Sağa bakarak yola çıkıyor. Sağdan gelmeyeceğim, ben soldan geleceğim. Neyin havasını atıyor lan? Oo, hızlı şoför. Ben geçmeyeceğim. Biraz da videoların uzun olmasını çalışıyorum. Bu aralar uzun yapmıyorum. Niye yapmıyorum ben de bilmiyorum. Vallahi bu aralar hastayım bir de. Video da edit yapamıyorum fark ettiysen. Yani video editi falan da yapamıyorum. Ama motor bazen yemiyor ya. Bir ücretsiz motorun olması kötü yanları. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.